Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. MEÂRİC Suresi ayet yirmi ve kırk dört arası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendisine fenalık dokunduğunda sızlanır, feryat eder. Ona imkan verildiğinde ise pinti kesilir. Ancak şunlar öyle değildir. Namaz kılanlar ki onlar namazlarında devamlıdırlar. İh, ihmal göstermezler. Mallarında belli bir hak vardır. Saile ve mahruma vermek için ceza ve hesap gününün doğruluğuna inanırlar. Rablerinden azabından korkarlar ki Rablerinden azabına karşı emin olunmaz. Irzlarını koruyanlar ancak eşlerine ve cariyelerine karşı müstesna, çünkü onlar kınanmaz. Bundan öteye geçmek isteyenler ise onlar taşkınların ta kendileridir. Emanetleri ve ahiretlerine riayet ederler. Şahitlerini dosdoğru yapanlar, namazlarını koruyanlar, işte bunlar cennetlerde ağırlanırlar. Resulüm, o kafirlere ne oluyor ki sana doğru koşuyorlar? Bölük bölük sağından ve solundan gelip etrafını sarıyorlar. Onlardan her biri nimet cennetine sokulacağını mı umuyor? Hayır, hiç ummasınlar. Şüphesiz biz onları kendilerinin de bildikleri şeyden yarattık. Fakat ibret almadılar, imana gelmediler. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki bizim gücümüz yeter. Şüphesiz onların yerine daha iyilerini getirmeye bizim gücümüz yeter ve kimse bizim önümüze geçemez. Ama sen onları şimdilik bırak da tehdit edildikleri günlerine kavuşuncaya dek dalsınlar, oynaya dursunlar. O gün onlar sanki dikili bir şeye koşuyorlar gibi kabirlerinden fırlaya fırlaya çıkarlar. Gözleri horluktan aşağı düşmüş ve kendileri zillete bürünmüş bir halde. İşte bu onları tehdit edildik, edile geldikleri gündür. Elhamdülillah, elhamdülillah Rabbin alemin. Beterinden koru ya Rabbi, beterinden koru.